Bakanlarım, değerli Genel Başkan Yardımcım, değerli basın mensuplarımız, ben de öncelikle bu görevi yeniden bana tevdi eden, bizi görevlendiren Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Yine hem görevi devralırken hem devrederken gurur duyduğum, 94'ten bu yana gerek Büyükşehir Belediye Başkanlığı göreviyle, gerek bakanlık, gerekse Genel Başkan Yardımcılığı görevlerinde bizim örnek aldığımız abimiz Sayın Bakanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yani kolay değil, 94 yılından bu yana bir davada farklı farklı görevlerde çalıştılar. Ellerinden gelen gayreti gösterdiler. Ben şahsım adına kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Görev aldığım her işte amacım, hedefim, ideallerim bizi kardeşi gibi, evladı gibi bağrına basan aziz milletimize hizmet etmek oldu. Gece gündüz bunun için çalıştım. Yeri geldi Elazığ'ın Kara Murat'ı oldum. Yeri geldi İstanbul'un Murad'ı oldum. Yeri geldi depremde, selde, heyelanda milletimiz için koşturmaya gayret gösterdim. Elinden geleni yapmaya çalıştım. Bundan sonraki süreçte de yapacağım, geçmişte ne yaptıysam yine aynısını aziz milletimiz için yapmak olacaktır. Ülkemiz bir malumunuz deprem ülkesi. Çok acılar yaşadık. Ve bu acıları bir daha yaşamak istemiyoruz. Başta 11 ilimiz, Hatay'ımız, Gaziantep'imiz, Kahramanmaraş'ımız, Adıyaman'ımız, Osmaniye'miz, Adana'mız olmak üzere 11 ilimizde afetten etkilenen kardeşlerimize evlerini bir an önce teslim etme arzusu ve isteğiyle tüm ekibimizle Sayın Bakanımızdan devraldığımız görevi inşallah layıkıyla yapıp vatandaşlarımıza, aziz milletimize sözlerimizi tutmaya gayret göstereceğiz. <clears throat> Tabii sadece 11 ilimizde değil, işte bugün yaşadığımız, şahit olduğumuz sadece kendiliğinden dahi yıkılan binalar, başta İstanbul olmak üzere 81 ilimizde deprem dönüşümü noktasında yapılması gereken her türlü gayreti, arzuyu, çalışma isteğini hiçbir siyaset gözetmeksizin valilerimizle, belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle hep birlikte elimizi, gövdemizi taşın altına koyarak deprem dönüşümünü gerçekleştirmek istiyoruz.
Diğer taraftan işte İzmir'de, Balıkesir'de yaşadığımız yangınlar. Ben buradan tekrar İzmir'imize, Balıkesir'imize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Malumunuz iklim değişikliğiyle mücadele de bakanlığımızın en önemli görev alanlarından bir tanesi. Bu noktada da çevremizi, doğamızı gözümüz gibi koruyacak, yeşil alanlarımızı arttıracak ve bu noktada ülkemizin güzelliğine güzellik katacak adımlarımızı da başta sıfır atık projelerimiz olmak üzere millet bahçelerimizde, yeşil alanlarımızla birlikte iklim değişikliğine uyum ve koordinasyon çerçevesinde adımlarımızı kararlılıkla atacağız. Bu noktada Çevre Komisyonu üyelerimizle çok güzel çalışmalar yaptık. Ben hem komisyon başkan yardımcımıza hem komisyon üyelerimize de çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah aynı uyumu çok daha yüksek noktada göstermek suretiyle çevre konusundaki hassasiyetimizi bu noktada artırarak devam edeceğiz. Belediyelerimizle iç içe olacağız ve burada gerek çevre, gerek doğa koruma projeleri, gerek deprem dönüşümü, gerek vatandaşlarımızın konut edinmelerini sağlayacak adımlar başta olmak üzere tüm işleri içtenlikle, samimiyetle yapacağımızı burada tekrar ifade etmek istiyorum. Ve beraber görev yapmaktan onur duyduğum başta komisyon üyelerimize, yine bakanlıkta beraber çalıştığım çalışma arkadaşlarıma ki gece gündüz hep birlikte çalıştık. Sağ olsun bakanımız da aynı ekiple çalışma gayreti, tevazusu, inceliği gösterdi. Biz de aynı amaç doğrultusunda inşallah çalışacağız, el ele vereceğiz ve aziz milletimize hizmet etmeye gayret göstereceğiz diyorum. Ben tekrar değerli basın mensuplarımıza, milletimize şükranlarımı arz ediyor. Sayın Bakanımıza bir kez daha teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Misafirliğin kısa olanı makbuldür. Hadi arkadaşlar buyurun. Burada iş çok çünkü.